Kalple oyun olmaz. Hele ki kırık bir kalple.
Kalbine sor. O sana doğruyu söyler.
Benim kalbim bana hiç doğruyu söylemedi Maraşlı.
O ne demek?
Söyleseydi doğru insanı bulmuş olurdum.
Doğru insan diye biri yoktur bayan. Yalnızca güzel hatıralar vardır.
Ben bunu hak etmedim abla. Onun için yaptığım onca şeyden sonra ne bileyim bir veda, küçük bir açıklama bile yapmadan. Böyle alelade bir kağıda hoşça kal yazıp terk edilmeyi hak etmedim.
Yine yoksun, benim olan her şeyi çok görüyorlar bana dur.
Ne zaman geçiyor bu acı?
Geçmiyor. Sadece alışıyorsun yokluğuna.
Ben yanmaktan korkmam. Beklemekten de korkmam. Sevmekten de korkmam. Ben seni sevmeyi değil beklemeyi göze almışım. Sen ne diyorsun?
Ben elimi sana verdim, duramadım yine gel.
Konuşurken öyle bir bakardı ki insanın gözlerinin içine. Böyle gönlün kalbin ılınırdı.
Aşk etinden topuğuna kadar işlenmiş bir nasırdır. Ya canın acıya acıya adım atacaksın ya da canını acıta acıta söküp atacaksın.
Mesele şu. Bütün zorluklara rağmen seni hayatta yarı yolda bırakmayacak. Bütün ruhuyla, bütün kalbiyle seni sevecek. Yani bir ömrünü onunla geçirebileceğim bir insan çıkacak mı, çıkmayacak mı? Bence mesele bu.
Sen hiçbirini kaybettin mi? Birini kaybetmenin insandan ne eksilttiğini, ne alıp götürdüğünü nereden biliyorsun sen?
Sevdim. Ama aşk mı bilmiyorum.
Aşk ne sence?
Aşk insanı kendi olmaktan alıyor. Bana göre değil.
Seviyorsan yanında duracaksın. Direneceksin, savaşacaksın. O kadar kolay mı ya?
Sen üşümüyor musun?
Alışkınım ben de, önceden çok üşürdüm.
Ya.
Millet sıcaktan boncuk boncuk terlerdi, ben tir tir titrerdim. Hele ellerim var ya. Üf. Hiç ısınmazdım.
Neden peki? Vitamin eksikliği falan mı?
Yok. Sahipsizlikten.
Siz benim neler çektiğimi nereden
Ömer kafama gö- Ömer kafama gözünü.
Siz
Ömer kafama, Ömer duyuyor musun beni?
Çektiğimi nereden bileceksiniz?
Ben yapı olarak kolay kolay güvenen birisi değilim. Bunun iki sebep var. Ya karşımdakini hiç tanımıyorumdur ya da çok iyi tanıyorumdur.
Yanana yandı gönül, ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana, biri kapandı.
Kendimi soğuk tanımlardım. Bence biraz mesafeliyim başta. Genellikle ben sıfırdan başlayıp böyle sevdikçe.
Ay,
Çünkü hayal kırıklığı çok korktuğum bir şey. Yani daha sonra hayattan, hayatından çıkarmak da zor ya insan. Galiba ondan.
Hayat felsefesi olarak gördüğüm söz carpe diem diyebilirim. Evet, her günün tadını çıkarmalısın bence. Boşu boşuna bazı şeyleri kafana takmamalısın. Yaşadığın bu ana daha fazla konsantre olup saçma sapan şeyleri, yani bir hafta sonra unutacağın şeyleri bugün deli gibi kafana takmamak bence.
Seni düşünmek güzel şey. Seni düşünmek ümitli şey. Dünyanın en güzel sesinden en güzel şarkıyı dinlemek gibi bir şey. Fakat artık ümit yetmiyor bana. Ben artık şarkı dinlemek değil, şarkı söylemek istiyorum.
Ben her şeyi denedim. Ben her şeyi denedim.
Aldım yanıma, teşekkür ettim her şey adına. Gidiyorum, gidiyorum.
Dünyayı sevgisiz büyüyen insanların savaşları mahvetti.
Hiç kimseye güvenme.
Dostuma, etrafıma güvenmeden nasıl yaşayayım?
İnsan eşini, dostunu, ailesini sever ama sadece Allah'a güvenir.
Ne yaparsan yap yol alamıyorsun değil mi? Yine alevler içindesin. Sanıyorlar ki yangın söndü. Sanıyorlar ki kurtuldun. Sen kurtuldun. Ben de o yangın söndü.
Kalbini açıyorsun. Dört kolla sarılıyorsun. Sonra hiç beklemediğin bir anda duvara tosluyorsun. Kırmamak için unutuyorsun. Kırılmadığından değil. Sen kırılıyorsun. Üzülmediğinden de değil. Üzmemek için üzülmemiş gibi yapıyorsun.
Sen bana güvenmemişsin. Hiç güvenmedin. Güvenin olmadığı yerde ne olacak başka? Aşk mı olacak? Haklıymışsın. Aramızda hiçbir şey yokmuş.
Hey.
Seni gerçekten sevmiyorum.
Aman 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 of of.
Allah'ım karşıma çıkıyor. Neden karşıma çıkıyor?
Ben yıllarca seni sevdim. Yıllarca senin her sözüne inandım. Ne geçti elime? Ne geçti?
Sakat diyorsunuz ya o sevdayı kalbimden.
İçinde, önüm arkam buz içinde, sakallarım içinde.
Olmuyor. Tutamıyorum. Yapmayın gözüm.
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
Vazgeçmeyi seven bir tip değilim. Tabii ki de fazla ısrarcı olmakla ikisi arasında fark var. Olmayacak şeye ısrar etmek Aptallık olabilir bazen. Boşa zaman kaybı olur, boşa emek olur. Ee, ama inandığım şeyin arkasından hep giderim yani.
Aşk nasıl bir şey?
Aşk nasıl bir şey biliyor musun? O kadar garip bir şey ki iyi hissetmek çok zor bu zamanlarda. Mesela atıyorum insanın içine daraltı geliyor. Hep aynı şeyleri görmekten bıkıyorsunuz falan filan. Sonra telefonda bir tane bildirime mutlu olabiliyorsunuz mesela. Ya da birinin sesini özlemek çok güzel bir duygu. Birinin sesini özlüyorsun mesela. Arıyorsun, konuşuyorsun, keyfin yerine geliyor.
Ben sadece seni istiyorum.
İnanmıyorum sana.
İnanmıyorsun öyle mi? Bu gece yaptıklarımdan sonra hala inanmıyorsun. Herkesin önünde kendimi rezil ettim ben be. Sırf senin için.
Benim için.
Evet senin için.
Benim için.
Evet senin için.
Kendim için. Benim için falan değil. Benim mutluluğumu kıskandın sen. Kendi hayatını mahvettin. Benimkini de mahvetmek istiyorsun. Kendin gibi mutsuz etmek istiyorsun.